Selamünaleyküm arkadaşlar. 27 Mayıs Cuma bugün. Herkesin cuması mübarek olsun. Bugün bir rapalamızı daha kurtardık. Şöyle bir rapalamız vardı. Aynı bu şekilde sallanıyordu. Gene bilyeleri çalışmıyordu. Bozuk. Bulunmuş bir rapala. Çiziklerle dolu. Kırıklarla dolu. Çatlak bir rapala. Bu gerçi çatlak rapala. Bunlar tamir olunuyor. Bir müddet kullanılıyor. Bayağı bir kullanıyor. 3-4 sezon kullanabiliyorsunuz yani. Bu rapala da hiç çalışmıyordu. Bunu yeni boyadık. Şu anda bilyesi çalışıyor. Şakır şakır çalışıyor. Bak sallanmadan dahi gidip rahat rahat bilyesi çalışıyor. Bunları tamir ediyoruz. Bu rapala da çizikle kayalardan dolayı sıkışmış dalgaların vurmasıyla bunu da kurtardık. Bunu da güzel bir şekilde boyadık. Böyle bozuk rapalarınız varsa atmayın. Bunları tamir ediyoruz. Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Makfakefish. Gerçi ben bu sahte balıklardan hariç ahşap, büyük ahşaplardan balıklar yapıp onları da boyuyorum. Yakında onları da şey yapacağım, göstereceğim size. Bu artık bizde bir hobi oldu. Tüm arkadaşlar rastgele diyorum. Rapalası tamir olacak arkadaşları beklerim. Seve seve yardımcı oluruz her konuda. Herkese rastgele diyorum. Kolay gelsin.